Merhaba arkadaşlar, eşlik benzerlik konusundan soru çözümlerine devam ediyoruz. ABC ve DEF üçgenleri verilmiş. Bakın burada ABC üçgeni benzerdir, değil mi? Benzerlik işareti EFD üçgenine. Verilen uzunluklara göre X ile Y'nin toplamı kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu benzerlik ifadesinde harflerin sırası bizim için çok önemli. Bu yazım ne anlama geliyor? AB kenarıyla EF kenarı arasında belli bir oran var anlamına geliyor. Ve bu oran BC kenarıyla FD kenarı arasındaki orana da eşit. Hatta AC kenarıyla ED kenarı arasındaki orana da eşit. Bakın hangisini biliyorsam oradan faydalanabilirim. Başlıyorum. AB kenarı. AB kenarı kaç birim? 4 birim bakın. AB kenarının EF kenarının oranı. EF kaç? Y. Buradan bir şey gelmedi. Bilmiyorum. Ama bu eşit olmalı. Neye? Bakın son ikili BC kenarının FD. BC kenarına kadar 8 birim. FD ne kadar? FD'ye bakarsanız bakın şurası 12 birim. Bu orana eşit olmalı. Ayrıca AC kenarı neresi AC kenarı? Bakın burası 10 birim bölü ED. ED kenarı neresi arkadaşlar? Şu X ile gösterilmiş olan yer. Şimdi bilinen üzerinden hareket ederek bilinmeyenleri bulabileceğiz. Hatta sadeleştirebilirim bakın. İşte ikisini de 4'e bölersem 2 bölü 3. Yani bu oranlar hep 2 bölü 3 olacak. Yalnız dikkat ettiniz değil mi? Hep buradaki üçgeni buradaki üçgeni oranladım. Yani sırayla yazıyorum. İstersek bunu da buraya oranlayabiliriz ama bu sırayı bozmayacağız. Nereden başladıysak oradan devam edeceğiz. Şimdi 2'nin 2 katı 4 ise 3'ün 2 katı 6 olacak. Demek ki buradan y sayısını 6 buluyorum. Aynı şekilde 2'nin 5 katı 10, 3'ün 5 katı 15. X sayısını da buradan arkadaşlar 15 olarak buluyorum. X artı y bana sorulmuştu. 6 artı 15'ten 21 birim olacak arkadaşlar x artı y.